Defne Restoran. Suyun başına en yakın restoran. Burası nezihti. Soyunma yerleri var, mescit var. İnşallah sefasına biraz sonra gireceğim. Biraz sonra çıkacağım. Su çok soğuk. Bir, iki, üç, görüşürüz. Oo, su bol. Sıla yağı nedir diye sordum. Kardelen anlatıyor şimdi. Anlat bakalım.
Sulu yağ değerli bir yağ.
Bir damla şey iki yüz elli lira gördüğünüz gibi. Artık faydalarını okursunuz internetten. Burası yine Yuvarlakçay'daki restoranlardan birisi. Kafesi, salıncağı, Çınar Restoran. Fethiye'den Köyceğiz'e doğru devam ediyoruz. Navigasyon iki kilometre sonra sağa döneceğimizi söylüyor. Yollar, manzara çok güzel. Şu anda bir buçuk kilometre kaldı dönme yerimize. sekiz yüz metre kaldı. Aygaz var. Opet Aygaz. Aygaz'ın litresi üç elli altıymış. Navigasyon buradan Beyobası mahallesine doğru dönmemizi söylüyor. Eski adıyla Beyobası köyü. Buradan sağa döneceğiz. Yanımızda da güzel bir iş yeri var. Canlı canlı. Sağa döndük. sekiz kilometre yolumuz kalmış. Geldi. Sol tarafı da gösteriyor, sağ tarafı da gösteriyor. İkisinde de yuvarlak çay yazıyor. Yuvarlak çaya doğru gelirken karşınıza çıkan çataldan sağ tarafa devam ediyorsunuz. O taraf daha güzel. Yuvarlak çayın yolları şu anda iki kilometre kaldı.
Buradan meyve almıştım ben. Sığla yağı nedir diye sordum. Kardelen anlatıyor şimdi. Anlat bakalım.
Sığla yağı değerli bir yağ.
Hı.
Mide ağrısına iyi geliyor.
Hı.
Sığla ağacından yapılıyor.
Sığla ağacından. Ama bir şey daha söylemiştin. Gül, günlük.
Günlük ağacından da yapılıyor.
Ha, günlük ağacından yapılıyor.
Evet, günlük ağacı sığla ağacı demek.
Ha, ikisi aynı şey mi zaten?
Evet.
Fiyatını da söyle.
iki yüz elli lira.
Bir damla şey iki yüz elli lira gördüğünüz gibi. Artık faydalarını okursunuz internetten. Sağ ol, teşekkür ederiz Kardelen. Sığla yağı bilgilerimizi de aldık. Yuvarlak çayda devam ediyoruz. İyice yaklaşmışız. Ben son noktasına kadar gitmiştim. Yine öyle yapacağım inşallah. Galiba Defne'ydi. on dakika diyor. Oraya gidiyoruz. Yuvarlak çaya hoş geldiniz. Solda su sesi var. Su sesi yukarıdan görebiliyorsak oraya da bakabiliriz. Su sesine girmedik. Çınar'da bir durup bakalım orası nasıl bir şeymiş. Bilirsek diye indik ama aşağıda görünmüyor. Aşağıda inip çıkmayı gözüm kesmedi benim. Defne'yi sorduk. Defne sağda, ileride toprak yola girerek gidiliyor dedi. Öyle devam edelim bakalım. Çocuğun söylediği gibi sağdan devam ediyoruz.
Defne yukarıyı gösteriyor. Yukarı sağ. Defne Restoran suyun kaynağına en yakın mekandır diye yazmışlar tabelaya. Devam. Defne Restoran. Defne. Evet. Tabelaları takip edeceksiniz. Evet, aşağı inmeye başladık. Defne Restoran. Ay ay ay. Hoş geldiniz Defne Restorant'a. Evet. Allah. Evet. İşte geldik. Çok şükür elhamdülillah. Arabayı da park ettim. Geldik. Defne Restoran. Su ne kadar berrak görüyor musunuz?
Ayağını koyma, gelemezsin buraya.
Beyaz arabanın oradan geldik. Çok soğuk mu? Oradan geldim. Defne Restoran. Suyun başına en yakın restoran. Burası nezihti. Soyunma yerleri var. Mescit var. Balığı çok güzeldi, öyle hatırlıyorum. Su pırıl pırıl. İnşallah sefasını biraz sonra süreceğim. Azıcık da ben su çekeyim sizin için. Ondan sonra balık yerken de bir daha görüntü.
Gelen akarsuyun orada. Suyun berraklığı. Şelaleyi de göstereyim size. Ve şelale. Şuradan kepçelerimiz. Aman düşmeyin diye. Oo, buz buz. Buz gibi. Buz. Bakar mısınız sular nerelerden geliyor?
Buradan geldik. Mescit.
Yukarıya da girdiniz mi?
Yok.
Suyun çıkıyor orası.
Neresi, hangisi?
Buradan levhanın çıkışını görüyor.
Ha. Suyun çıkışını.
Çay var, öyle yok.
Ama yazmıyor işte. Suyun çıkışı buradan yazmamışlar. Gitmedik o yüzden.
Yazan adam burada restoranı var.
Ha. Solda bir toprak yol vardı, tereddüt etmiştim. Orada da suyun çıkışı varmış. Kabinler burada. Lavabo orada. Restoran orada. Bizim masamız orada. Salıncak. Mescit de burada. Oo. Su bol. Oh, mescit. Mescidin yolu. Defne restoran. Yuvarlakçay'ın son restoranı hala. Biraz toprak yolda geldik ama değdi. Pırıl pırıl. Balık yiyeceğiz. Salata ve sigara böreği yiyeceğiz.
Çok güzelmiş. Suya girer miyim bilmiyorum. Eğer girersem haşama giymem lazım. Zaten resim çekerim. Fırsat olursa video da çekerim. Burası çok güzel. Gelin, görün, gezin, yaşayın. Akşam oldu. Suya sadece herhalde ayaklarımı sokarım ben bu gidişle. Aydınlatma var. Soğuğa dayanabileceğimi düşünürsem girerim. Su çok soğuk, buz buz. Yuvarlak çayda ışıklandırma var. Havuza da ışık vermişler. Gerçi havuz demeyelim. Çayın önündeki engel havuz haline getirmişler. Işık vermişler. Yeşil Vadi'de Defne Restoran'da buranın kaynağına en yakın yerde yuvarlak çaya giriyorum. Bura dediğim de yuvarlak çay. Aslında girmeyecektim çok soğuk diye. Ama sonradan benim başıma ağrılar girer. Niye girmedim diye. Niye girmedim, niye girmedim, o kadar gittim derim dedim. Onun için gireyim, ölmem ya dedim. Ölmezsem biraz sonra çıkacağım. Su çok soğuk. Bir, iki, üç, görüşürüz. Su çok güzel. Kesinlikle ölmüyorsunuz. Girin, çıkın. Saat yirmi bir. Bu saatte bile böyle olduğuna göre bu suya girilir. Ağustos ayındayız. Bu onuncu girişim. Korkmayın. İlk seferki gibi insan üşümüyor kesinlikle ve suya alışıyor. Bakın şimdi oynayacağım bile. Hani ilkinde böyle dimdirek gidiyorsun ya korkudan ya donarsam diye. Donmadığını anlayınca oynaya oynaya gidiyorsun. Bakın. Hoppa.
Ters, düz, lay lay lay. Lay lay lay. Gördüğünüz gibi çok güzel. Hiçbir yere de sürüklemiyorsun. Ve çıktım sağ salim. Çok şükür. Elhamdülillah. Şimdi künefe zamanı. Künefe yiyeceğim. Künefem geldi. Bundan sonra doğru otelim. Burası yine Yuvarlakçay'daki restoranlardan birisi. Kafesi, salıncağı, Çınar Restoran. Son noktadaki Defne Restorant'tan çok daha büyük hizmet verebilecek kapasitede. Çok daha fazla koltuklar var, sandalyeler var. Bunun için Çınar'a daha önce geldiğimde toplu grupların burayı tercih ettiğini görmüştüm. Havuz da daha büyük. Göstereyim. Defne'de daha tenha. Çünkü e, yolu toprak. Aa, burada otel de var. Onun için bu kadar büyük. Bakın burada otel var, görüyor musunuz? İnanın ben de sizinle yeni gördüm. Kaç lira diye de soralım. Suyun akıntısını görüyor musunuz? Nasıl güzel.
Otelin fiyatını sordum. Tek başına bile olsanız yüz yetmiş beş lira. Karı koca olsanız yine her birinize yüz yetmiş beş liraymış. Yani oda başı değil, kişi başı fiyat veriyorlar. Kahvaltı dahilmiş bu fiyata, yani yüz yetmiş beş lira kahvaltı dahil. Çınar Restoran. Ne kadar büyük yer görüyor musunuz? Maşallah. Nezih bir ortam. Sevimli. Çınar Restorant'a gelmenizi tavsiye ederim. Yuvarlak Çay'da ilerlerken yol ikiye ayrılınca sağdakileri tercih edin. Çınar Restorant'tan ve karşısındakinden, hemen size karşısındakini de resimleyeyim, videoya alayım. Top Gözü. İlk önce Top Gözü'nü göreceksiniz arabayla gelirken. Çünkü araba buradan geliyor. Bakın, Top Gözü tam karşınıza, Çınar da solunuza geliyor. İkisi de gayet güzel restoranlar. Bunun durumunu bilmiyorum. Ha, burada da varmış otel. Bakın orada yazıyor. Butik otel varmış. İlk göze çarpan Top Gözü. Ama hepsinin altında Top Gözü yazıyor. Yani Top Gözü Çınar Restoran, Top Gözü Butik Otel, Pınar Restoran gibi. İşte Defne'de de görmüştük. Orada da Top Gözü Defne Restoran yazıyordu. Herhalde buraların, Yuvarlakçay'ın çıktığı yeri de Top Göz'de deniyor. Neyse, önemli olan şu: Çınar Restoran, Yuvarlak Çay, Top Gözü, Pınar Restoran ve sonuna kadar giderseniz Defne Restoran çok güzel.